Excellent reduction.
Selamlar millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mid'de Cho'Gath'e karşı oynayacağız. Yani bu arada beyler lobby dokuz tane master'dan oluşuyor, haberiniz olsun. dokuz master, bir tane elmas var. Hani bundan ibaret. Hani rünlerden bahsedecek olursam tekrardan buraya elektrik ver girdim. Çünkü elektrik ver bildiğiniz gibi buff'lı. O yüzden elektrik ver bence buraya daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü üç dört kişi e, kırılgan olduğu için elektrik veri kullanarak tekleyebiliriz gibime geliyor bana. O yüzden elektrik ver girdim. Yani Cho'Gath midleri de çok sevmiyorum. Çünkü ne kadar hasar vurursanız vurun canını yeniliyor bilmem ne. Ama kolay bir şekilde de oynayabilirsiniz karşısında. Çünkü o zıplatmasını e, dodge'ladığınız zaman hani kolay bir şekilde lane geçiyor. Ama birazdan hani ne kadar kanser bir çar olduğunu anlayacaksınız. Çünkü takastan öne çıkacağız. Ama adam hani farmlara vura vura can yenilecek. Ona bir şey yapacak. Hani yapacak bir şeyimiz yok daha doğrusu. Yani en azından Kled gelseydi daha kötüydü. Hani Cho'Gath'i tercih ederim yani. Şimdi bir elektrik ver kullansak şöyle, e, çıksak. Hani şöyle yapsak. Aa, Allah'ım bir de kuleden de hasar yedi. Bak bu çok güzel oldu işte. Aslında şimdi üç olacağız. Şöyle tutmaya çalışıyorum burayı. Zıplatmasını kullanırsa atlayacağım kafasına. Şöyle ben kullansam bunu. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Nice. E, bu adamda teleport var. O yüzden hemen burayı pushlamak istiyorum. Tamam, teleportunu aldık. Flash'ını üçte attı. E, sekizde gelecek demektir. Mid sekiz yazalım şöyle, unutmayalım. Orada keseceğim barizdi ya. Gerçekten barizdi yani. Flash atması kötüydü. Bu adam kaç L P'ydi? yüz yetmiş dört L P bu arkadaş. Ama dediğim gibi şurada aklıyla oynadık ya. Oradan kuleden hit yiyince biraz afalladı arkadaş. Yine ben şöyle bir elektrik veri kullanayım. Şöyle yapalım. Bak güzel takas bak. Atladıktan sonra çıkacağız ki o zıplatmasını yemeyelim. Ben yine şurayı bir farmla donduracağım şöyle. Çünkü flash'ı olmadığını biliyorum. Hani burada tuttuğum an Hecarim bir genge hani bir kere daha kesebiliriz bu adamı. Ben böyle tutacağım bu adamı. Bak yaklaştırmamaya çalışıyorum bak beyler, farkında mısınız? Bak zıplatmasını aldım. Yine şöyle bir takas. Fena değil. Ah, E'yi kullanamadım. O zaman ne yapacağız? Base mi atacağız beyler? Base atacaksak çünkü çıkacağım. Aha. Yok lan.
Abi level alacağım. Oo, let's go. Aslında hesapladım ben onu. X P'mi gördüm şuradan da o yüzden tekrar girdim. Farmın ölüp altı olacağımı biliyordum çünkü. Güzel. Bak Master burada. Şimdi bu adamın flash'ı yok. Ee, teleportu yok. Bunları biliyorum. O yüzden tekrardan buraya pushluyorum. Öyle döneceğim. Master da zaten top side'da. Hani şu anda gerçekten güzel ilerletiyoruz mid lane'i. Gerçekten Cho'Gath'e karşı güzel oynuyoruz. Orada Master'ı da keserlerse harika olacak ölmeden. Çok güzel. Çok güzel. Güzel güzel. Yani oyun win gibi duruyor şu anlık. Bilmiyorum. Hani bir taraflarımızın kalkmaması lazım. Bu şekilde önderimizi korumamız lazım. Hani burayı yine frizlemeye çalışıyorum. Bak yine aim'i kullanamadım ya. Yine şöyle bir elektrik veri kullanayım. Arabayı alalım. Aa, ya abi şunu dodge'layamıyorum. Çok büyük kanka. Flash'ına kaç demiştik? sekiz demiştik değil mi? sekiz flash. sekiz. Hecarim gel. Aha zıplatması yok. Tamam kestik bunu. Hecarim vur kanka. Tamam. Güzel. Çok güzel. Ignite'ımı kullanmaya gerek yoktu zaten. Tamam Mel oraya gidiyorsa ben buraya pushlayayım. Master orada zaten. Arkasında Mel var zaten. Sıkıntı yok. Tamam. Master'ı kestiler. Güzel. Güzel. Yani yedi bir gidiyoruz. <laughs> Harika gidiyoruz bence. Yani aslında bota da gidebilirim ama şu totem olmadı buraya bak. Yani şuradan mı gideceğim? Buradan mı move atayım? Ne yapayım? Bir elektrik veri kullansam, çıksam şöyle. Çocuk hasar yemiyor oğlum. Ne kadar bozuk bir çar ya. <laughs> İğrenç bir çarsın yani gerçekten. Bak ne kadar vurarsak vuralım. Hani her türlü canını yeniliyor. <coughs> Hasta mı olduk beyler? Öksürüyoruz ya sürekli. Şuraya Master'ı görmek adına Ejder'e bakalım. Tamam temiz. Şuraya bir tane totem bırakalım. Ejder'i görmek adına... Tamam ya. Şu an buralarda değil herhalde. Şurada bir tane pink ward var. Şimdi bak Hecarim bunları aldıysa Master buraya move atmıştır diye düşünüyorum. O yüzden buralara yakınım. Hani roam da atamıyorum çünkü görüyorlar beni. Hem burası hem burası olmak üzere iki yerde de totem var. Cho'Gath de kayıp. Şimdi bak Master bir gank atsa, Cho'Gath bizi zıplatıp sustursa hiçbir şey yapamayacağız. Bunun farkındayım. Totemim de yok. Ama bence ejder deler gibi geliyor bana. Bak bir hasar denemesi yapalım mı? Bak elektrikler kullandım. Adama vuramıyorum. Aa öldük. Oo Lulu da burada oğlum. Öldüm öldüm. Öldüm. Hani Master neyse de Lulu'yu hiç beklemiyordum. Ama hani totem de aldık. Totem alalım yani. Pink ward aldım. Normal totem var. Hani şu uzak görüşü de ejdere atmak için aldım bu arada. Şuraya bir tane göndereceğim. Derken ejder gitti zaten. Bir dahaki sıradaki ejder alev ejderi. Yani o zaman ne yapacağız? Şuraya bir tane uzak görüş atalım. Kontrolü de kullanacağım birazdan.
T P geliyor. T P gelmeden önce hemen şurayı pushlayalım. Ondan sonra base atalım. Garen ölme be bro. Yani o kilet bizim canımızı yakacak gibi geliyor bana ya. Bu çocuğu kesemez miyiz Mert? Yani flash'ım var, ignite'ım var. Ne diyorsun? Bence keseriz ha. Güzel. Shutdown. Master da burada. Ben seni bırakır mıyım kanka? Ben seni bırakır mıyım kanka? Bak bu çocuk da burada. Aa, öldük mü? Öldük. Aa, kaçtık. Oğlum Lulu her yerde geziyor ya. Sıktı. Oğlum burada da totem var. Her yerde totem var. Cho'Gath zaten M R'ı çekmeye başladı bile. Yani artık Cho'Gath'i kesemeyiz. Kesemeyiz. Hani tek A P olarak da o var zaten. Bilmiyorum, bakacağız. Ee, yani takım kill katlımız falan fena değil. Fena değil. Burası S S. Farmlara vurmuyorum çünkü barikat boşa gitsin diye. Tamam, barikatı yedirdik. Cho'Gath yine S S. Master top lane'de bu arada. Yani o şeylere geleceğim. Void'lere geleceğim. Mid push almaya çalışıyorum. Tamam, orayı istiyor muyuz? Tamam, geliyorum. Geliyorum. Şuradan bir tane barikat aldım. Geliyorum. Şuraya bir tane kontrol bırakacağım. Bir tane şuraya bırakacağım. Master burada. Geliyoruz. Geliyoruz. Hop tek. Hop zınk. Hop. Tamam, güzel. Bence burayı biz alırız. Alırız. Biz alırız. Yani şu anda durumumuz çok iyi beyler. Çok iyi. Yani mid Cho'Gath'e karşı bile hani güzel ilerletiyoruz. Bir de altı tane void'imiz falan var. Baksana bak, bu adamı ne kadar vurmaya çalışsak da bu adam hasar masar yemiyor yani. Hop. Yani adam da çünkü ışıltı olduğu için. Hecarim gelecek misin bro? Yani beni ısırabilir, ham yapabilir beni. O yüzden <laughs> çok devam etmek istemiyorum. Beni ısırabilir çünkü. Daha Lulu ultisi var. Bunun arkası var değil mi? Master Mel bir gelsene kanka. Bak Lulu da burada. İsteyecek miyiz burayı? Yani çok da güvenemiyorum. Bilmiyorum. Bence salalım gibi geliyor bana ama. Oynayacak mıyız? Ne yapacağız? Bence salalım kanka ya. Bence hiç gerek yok yani. altı tane karamür yüküm var. Bence reset aldıktan sonra alev ejderine doğru yol almamız gerekiyor. Tamam, ayakkabıları da aldık. Güzel, güzel, güzel. Aa, öldüm. Öl. Oğlum alt taptaydım ya. Yapma ya. Gözünü seveyim kanka ya. Of. Nefret ediyorum şu alt taptayken ölmekten nefret ediyorum ya. Hani şu ekrana bakıyordum beyler. Hani şurayı inceliyordum. Kaç L P, kaç L P bilmem ne diye. Onlara bakıyordum. Şöyle bir baktım. Hop tak adam beni ısırıyor. Neyse. Yani ikinci ejderi de verdik değil mi beyler?
Yani bak şöyle şunu söyleyebilirim bak, bu oyunu böyle uzatırsak bu oyun sıkıntıya girer. Yani Jinx var, Kled var, Master var, Cho'Gath var. Bir de hani eee, şey olarak support olarak da Lu- yani Lulu'ları var. O yüzden bence uzatmadan inceden inceden bu oyunu bitirmeye doğru gitmemiz lazım. Çünkü ben bu adamı artık birebir de kesebilecek bir güçte değilim. Artık bu adamın imkanı yok, kesemem ben. Sana o base'i attırmayacağım bir kere. Sana o base'i attırmayacağım. Vadi istiyoruz. Vadiye desteğe gidelim. Oğlum Cho'Gath zaten başlı başına bir dersin. Bir de Lulu geliyor ya yanına. Oyun win win. Easy win. Yani mid Cho'Gath'e karşı bile hani iyi oynadık. Yani iyi götürdük mid'i. Şöyle gitsek, Lulu da burada. Mel sen de gelsen. Şurayı bir kessek çıksak nasıl olur bro? Bak şunu yapacağız. Güzel. Master şurada görüyoruz. Bak ultisini açsın. Hop. Bak şöyle makara geçenzi. Güzel. Hani şimdi böyle yer değiştiriyorum ya. Vuracağı bir şey de kalmadığı için Q'sunu sıfırlayamıyor. Bir dalga daha pushlayacağım. Ondan sonra reset alacağım. Ama reset almamız için para yetmiyor. Çünkü hem asayı bitireceğiz hem de ayakkabıyı alacağız. O yüzden yetiremiyoruz. Gromp'u aldım ama yine yetmiyor. Bu canla çok riske etmek de istemiyorum. Çünkü Cho'Gath burada direkt flash ulti yiyebiliriz kafamıza. Ama bir dalga daha almam gerekiyor. Çünkü tekrar git gel git gel yapmak istemiyorum. Hani sevmiyorum onu. Yani şu anda yetiyor olması lazım. dokuz yüz bin kalıyor. Yetiyor yetiyor. Reset. Yani şundan bahsediyordum. Şunu alacaktım. Ondan sonra ayakkabı alacaktım. Tamam, iki yüz seksen gold'umuz kalmış. Yetiyor. Baksana oğlum, bu adamda şimdi hem sonsuz çaresizlik var hem de donuk ışıltı var. Bu adamı benim imkanı yok. Hani elektrik veri bir kenara bırakın. Conqueror olsa bile, yenilmez olsa bile kesemem yani. Bak kaç M R'ı var? yüz on dokuz M R'ı var. Yani beni sayda gönderdiler ama hani benim bence burada durup burada durmam yani yanlış bence. Bizim takım nerede? Hecarim tapta. Aslında Atakan başlayabilirler. Evet yani doğru klik. Biz de şöyle gidelim. Şuralardan birisi çıksa var ya direkt yattık yani. Biz de ejdere vereceğiz o zaman. Üçüncü ejdere nazaran Atakan almak bence worth mü? Bence worth gibi. Bence worth gibi. Alalım, Atakan alalım. Zaten nasıl olsa bulut ejderi ya. Çok da e, umurumuza takıl yani takabileceğimiz bir ejder değil. Yani burası troll mü? Bence burası ağır troll beyler. Burası ağır troll beyler. Ben burayı flashlayacağım. Buraya yardım edin. Oo.
Yani bende kaldı da burası çok troll kanka. Burası ağır troll. O da öldü. Yani. Biz niye böyle bir şey yaptık ya? Çok gereksizdi yani. Burada zaten kule olduğunu biliyordum ama buradan böyle geçsem ölürdüm. Direkt şuradan da çünkü rakip geliyordu. Bize Zhonya lazım. Ne oldu? Bizim yine bir taraflarımız kalktı galiba değil mi? Gereksiz yine bu bizim göt kalkışları gereksiz bir yollara açıyor. Hani yollara e, gerek yok yani bunlara. Şu bizim ölüşe baksanıza. Adamın ölüşe baksanıza. Hani nasıl olsa öndeyiz diye oyunu saldık bir tık. Hani onun verdiği rahatlıkla. Hani gerek yok. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Yani Kled burada. Bu adam beni keser mi? Yok. Bu adam beni kesemez. Hani ultisinin önüne geçtim ya. Ondan sonra tamam dedim. Yakaladım ben bu adamı. Ben bu adamı kestim. Ama dediğim gibi biraz toparlamam lazım. Çünkü gerçekten çok çok boş boş ölümlerim var. Çok yani. Dakika yirmi üç. iki yüz on farmımız var. Çok da fena değil. Çok da fena sayılmaz. Zhonya alsak biraz rahatlayacağız. Çünkü Master, Kled, Jinx A D'den vuruyor biliyorsunuz ki. Biraz da hasarlarını düşürmemiz lazım. Ama şu anda Jinx gerçekten güçlü. Bir de yanında Lulu'su varken Jinx şu anda gerçekten güçlü. Yani Garen'le Master bir ve bir atsa kim alır? Kim aldı? İyi, Garen alıyor. Ya bizim böyle Focus, Cho'Gath falan değil de Lulu falan olması lazım. Bunun farkındayız değil mi? Hani Lulu'yu kestiğimiz an bence bir şeyleri kalmıyor. Bence. Şuraya bir uzak görüş. Aslında Master'ı beklesek şurada bir kere daha kessek nasıl olur? Yani Master buraya bence gelecek gibi geliyor bana. Orada bekle, orada bekle. Şurada bekleyin lan. O adam bence şuradan da geçebilirdi. Tamam, güzel, güzel. Bak bu adam şimdi mental. Bu adam direkt mental. Ejder çıkıyor. Nash var. Topuk, topuk. Topuk. Buradan çık. Bur- burası çık. Sal burayı. Kanka seni kesemeyiz ya. Hani ben seni kesemem yani. A P olarak ben seni kesemem. Ama Baron'da başlasak, Ejder'de başlasak bu Cho'Gath'in ultisini ne yapacağız? Bu adam çalar ki. Tamam, buraya ben uzak görüşlerim. Tamam, ben atarım görüş. Şuraya şöyle bir görüş atarım. Bak Lulu olmasa... Aha. Oğlum nasıl öldün lan? Oğlum gerçekten nasıl öldünüz lan ona? Hayır hayır, F F yok. Tamam. Şunu çıkar. Ben Ignite'ımı koydum buna. Güzel, güzel, güzel. Tamam. Hecarim'in hatasını biz tamamladık. Tamam, güzel. Tamam. Ruh ejderini de aldık. Şu anlık güzel. Şu anlık okey. Güzel ilerletiyoruz oyunu. Yani bence bunu almalıyız. Cho'Gath yok. Master yok. Hani aldık aldık. Ben şuraya bir midden daha wave iteyim. Şuraya iteyim, geliyorum kanka. Hemen S S atma. Geleceğim, biliyorum. Gelmem gerektiğini biliyorum zaten. Başlamıyor muyuz kanka? Hecarim niye kuşlara gitti?
Base mi atacağız? Tamam, base atalım. Tamam, sıkıntı yok. Beyler dediğim gibi her videoda bunu söylüyorum. Hani reklam gibi de olabilir, bilmiyorum. Hani videoların keşfete düşmesi için yorum ve like'a ihtiyacım var. Yorum attığınız zaman da ben direkt okuyorum ve yanıtlıyorum zaten. Yorum ve like atarsanız da çok sevinirim bu arada. Galiba Jinx'i mental ettik. Jinx A F K mı bıraktı? Ben Jinx'i çünkü iki dakikadan beri göremiyorum. Bu arkadaşçığımız ne yapıyor burada? Hemen seni şöyle bir tekleyelim. Oğlum benim hasarım çok çok fazla kanka. Hop dodge. Hasarım gerçekten çok fazla. Muazzam bir hasarım var şu an. Bak Jinx'leri yok galiba. Jinx'lerini mental yapıp A F K bıraktırdık. Ama e, Nash başladığımız an Cho'Gath flash ult atarsa çalabilir mi diye bir şeyler düşünüyorum ben. Kanka önce Lulu bak. Önce şu şu. Önce Cho'Gath değil. Önce Lulu. Hani ben şimdi Lulu'ya flash diyeceğim. Beni fix yapacak, ult atacak, zıplatacak falan. O yüzden ona flash'ımı kullanmak istemiyorum. Master buralarda bir yerde. Bak nasıl biliyorum orada olduğunu. Aslında dokuzda karamörümüz var ya. Şurada birisini beklesek Master... Aha. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Benim gücümün farkında değil galiba. Zhonya'm var. Kanka bak Cho'Gath buna flash atıp çalacak ya. Flash ult atacak bizim adamına. Bu ne yapıyor? Hop Zhonya. Aa Jinx geldi lan. Ah çıktım. Jinx A F K değilmiş. Ben Karamühür'ü Mejai yaptım bakalım ama burası bilmiyorum. Biz bu oyunu kaybedeceğiz gibi geliyor bana. Yani umarım kaybetmeyiz. Yani oyun eğlenceli bir oyun. Gerçekten zevkli bir oyun. Şu anda gerçekten ben zevk alıyorum oynarken. Ama kaybetmek istemiyorum. Evet burası benim yerim. O ne? Daha ultisi varmış. Biraz bok gibi combo yaptım galiba değil mi? Daha iyi oynayabilirdim. Farkındayım. Hani amacım şeydi, bıçağı atlamayacaktım. E kullanıp Lich Boğa'nın e, pasifini Klede vurup adamı kesip bıçağı atlayacaktım. Ama hasarımız yetmedi. Yani aklımdakini yapamadım. <coughs> Ama keşke bıçağı atlasaymışım. Ben E Lich Boğan artı E'nin hasarıyla keserim diye düşündüm. Sonra bıçağı atlarım diye düşündüm. Keşke bıçağı atla- atlasaymışım. Yani senaryo daha farklı olabilirmiş. Aslında buraya bir de Rabadon koysam var ya çok da yani fena ol- olmaz çünkü otuz üçe hani otuz üçe sekizlik bir büyü nüfuzu oranımız var. Hani fena bir oran değil. Ee, hiç de gerek yok şu anlık. Hani adamlar o kadar M R kasmıyor. Hani şu anlık şu anki itemlerimiz e, nü- büyü nüfuzu için okey gibi. Bir de Rabadon koyduk mu tamamdır. Ama şu ruhu da vermeyelim bence.
Hani şunu alabiliriz. Ben on sekiz olacağım. Aha. Tamam ya, şunu al şunu al. Yani Zhonya'm var, flash'ım var. Bir on sekiz olsam fena olmaz ya kanka. Bir şuradan on sekiz olayım mı? Olayım. Tamam, tam on sekiz oldum, yeterli. Aa bak Cho'Gath ke- ölürse bayağı iyi olur. Tamam, biraz yavaş, biraz yavaş. Daha Lulu'da ultileri var. Öyle ezbere oynamayalım. Yani işte Lulu'nun fix'i var, bir de zıplatması var. Bunları bilmemiz lazım. Aha, ne yapıyor? Ne yapıyor? Ben şu Jinx'e flashlıyorum ya. Ama Zhonya atayım. Beni susturma artık. Zhonya atayım. Yani ruhu verdik. Ama Nash aldık galiba. Bilmiyorum. Jinx'e tekleyip şey yapacağım. Ama oyun bitti galiba. Bilmiyorum. Nash'i boş ver. Oyun bitti galiba. Yani amacım şeydi. Jinx'i tekleyeyim. Ondan sonra Zhonya basayım. Hani şu büyü e, asayla olan e, pasifi etrafa vuracaktım. Ondan sonra Zhonya basacaktım. Ama Cho'Gath böyle hırlıyor, susturatıyor ya. Zhonya hani şöyle Zhonya tuşunu kırdım ama basamadık. Ama oyun bitti herhalde. Yani bence zevkli bir oyundu. Bence biter ya. Biter biter. Yani on saniyeleri falan var. Bence biter. Hasarı da gösterebilirim. Hasarı da bakarız. Ya ben oynarken keyif aldım. Gerçekten oynarken keyif aldım. Şu hasar tablosuna bir bakalım. Yani fena da vurmamışız beyler. Hani otuz beş K vurmuşuz. Farmımız falan da okeydi. otuz üç dakika sürmüş oyun. Yani bence mid lane'de oyunu güzel bir şekilde götürdüm diye düşünüyorum. Biraz talihsizlikler olmuş olabilir. Ama bence gayet keyifli bir oyundu. Ben oynarken keyif aldım. Siz de izlerken keyif aldıysanız yorum ve like atarsanız da çok sevinirim. Ee, gerçekten hani sizlerle birlikte her gün daha iyiye gidiyoruz. üç bin kişilik dahil olmamıza da çok çok az kaldı. Aboneleri de kontrol ederseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.